Ki bak şimdi tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Mezar yerinde telefon mu çalar be? Kimin telefonu çalıyor? Kapat telefonunu. Günaha giriyorsunuz. Buraya geldim, burada üç kulüp Allah bir yere mi koyacaksın?
Abi senin telefon galiba.
Değil benim, değil o.
Senin telefon galiba Can.
Bak benim babam arardı. O da burada yatıyor. Beni günaha sokma. Tövbe Allah, tövbe yarabbim, tövbe. Kapat şunu.
SS senden geliyor be.
Benim telefonmuş ya. Abi şuradan devam et sana zahmet. Toprak at abi şuraya. Ben şurada bakayım, önemli bir şeydir belki. Açıyorum ben. Alo.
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 Can Bey kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama benim sizi görüp gitmem gerekiyor.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı Asiye Hanım. Neredesiniz siz? Ben geleyim yanınıza.
Buradayım ben.
İnanamıyorum.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Böyle bir sorun olamaz.
Nasıl bir sorun?
Daha önce diyorum ben hiç böyle bir sorunla karşılaştım mı diye soruyorum. Hatırlıyor mu, hatırlamıyor mu? Evet hatırlıyorum, böyle bir sorundan karşılaşmadım.
Can Bey. Merhaba. Asya ben.
Nasıl ya?
Asya işte.
Telefonu seninle mi konuşuyordum ben?
Aynen öyle.
Kapatayım ben bunu o zaman.
Yani. Bugüne kadar bindiğim en keyifli araba. Kemal amca bana niye bıraktı bu arabayı? Hadi anlatsana artık ya.
Şimdi Asya'cığım bu arabanın hikayesi çok eskiye dayanıyor.
Ha.
Benim büyük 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 dedem te o zamanlar çakallıkla ilgili yazılacak ne kadar kitap varsa hepsinin altına imzasını atarmış.
Büyük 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 deden.
Evet, 2000 dönüm arazileri varmış bunların ortak. Senin büyük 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 dedenle.
Aa bizimkilerle. Bak bilmiyordum.
Tabii o zamanlar buralar hep böyle topraktı. Te işte Afrika'nın doğusundan tut da işte Etiyopya, Mısır'ın, Fas, Mas, her taraf böyle buraya kadar, te buraya kadar toprak.
Oha! Oha! Aa! Aa! Dikkat et Can!
Tabii padişah da demiş mi bu toprakta hep değerli diye. Te inanamıyorum kendime.
Yani ben de inanamıyorum şu anda.
Hikayenin son kısmını yanlış anlattım.
Ha?
Şöyle ki benim dedemin dedesinin dedesi çok çakal adammış. Anlatılanlara göre de senin dedenin dedesinin dedesi de çok naif, temiz, salak adamın tekimiş.
Yahu sen deli misin? Az önce bildiğin ölüm tehlikesi atlattık biz Can. Şimdi başlayacağım ama hikayenden de bilmem ne ne.
Tamam, haklısın. Hikayenin son kısmını yanlış anlattım. Ama ben de bu hikayeyi babamdan dinleyeli seneler oldu. Bana dinlemek istemiyorum, anlatma diyebilirdin.
Dinlememle dinlemememle ne alakası var Allah aşkına Can? Ölüyorduk az önce, ölüyorduk.
İşte babam hep o gün bugündür der ki bu araba Asya'nın arabası der.
Ya vay be.
Ben de gözüm gibi baktım.
Baba yadigarı şimdi ben de gözüm gibi bakacağım.
Ben de bakarım mı ara sıra?
Düşünürüz.
Hadi be. Şişt.
Ay tamam bak.
Oley be!
Ay Can! Ay Can!
Saat saat.
Can ne yapıyorsun?
Babamın saati. Bana.
Tövbe yarabbim tövbe.
İyi misin?
İyiyim ben beni bağırıyorum be.
Ödümü koparttın vallahi öldüm zannettim. İyi misin bakayım? Oğlum çok korkuttun lan beni.
İyiyim ben be, ne korkuyorsun sen?
Araba uçtu az önce gördün mü?
Ya bizim köyden Cafer abi o. Hiçbir şey olmaz. En babamın bu gibi durumlarla ilgili çok güzel bir sözünü sana hatırlatmak isterim. İlk düğmeyi yanlış iliklersen gerisi doğru gider.
O laf öyle değil ama baban yanlış söylemiş olmalı sana.
65 yaşında adamdır rahmetli babam. Sen ondan iyi mi bileceksin? Arkasından konuşuyorum böyle. Hiç böyle bilmiyordum ben seni Asya.
B1 kontrol merkezinde şüpheli bir çanta X-ray cihazında alarm verdi. Çok acil buraya destek gönderin.
Anlaşıldı, hemen gönderiyorum.
Şüphelinin çantasında silah var.
Hemen buraya gelin. Çantanızı açın.
Ne oldu ki memur bey? Aa, silah çıktı görüyor musun?
Ellerini kaldır ve kıpırdama.
Benim değil yalnız yanlış bir hata yapıyorsunuz. Bana ait değil bu.
O silahı yavaşça yere bırak.
Ama bu bana ait bir şey değil. Bir yanlış anlaşılma var.
Ya o silahı yavaşça yere bırak dedim sana.
Bakın ben ne yaptım ki?
Ki ben buna o kadar söyledim. Dilinde tüy bitti. Alma dedim çantamı dedim. Asya dedim ben kendim taşırım. Laf dinlemiyor. Kaptı çantayı girdi içeri. Benim özel eşyam var içinde. Donum var, şunum var, bunum var. Memur bey anlamıyor.
Can. Can.
Bak adımı sayıklıyor benim. Hep sevdiğinden dolayı mütevellit bunlar. Bu karı beni seviyor.
Amirim, arkadaşı silahın ruhsatını getirmiş.
Tutanakları imzalatın, çıkabilirler.
Asya'm bak memur bey diyor ki gidebilirler diyor. Eğer kendini iyi hissediyorsan çıkam giden mi? İyi misin?
Seni öldüreceğim.
Bak ben konuştum memur beylerle. Onlar bu kısa süreli bayıltmalar için yapılan mermilerdenmiş o. Hani belgesellerde hayvanlara atıyorlar ya onlardan. Ki 6 saattir yatıyorsun ama sen burada, ben onu anlamadım. Bir de sana bir haberim var, uçak kaçtı.
Ne?
Uçtu uçtu kaçtı uçak. İkidir tutturamıyor uçağı.
Seni öldüreceğim ha.
Asya'm ki bayıldı gene, ben bunu kaldırayım şuradan. Kalk bakayım Asya'm, kalk yavrum. Kıyamayayım ben buna. Çok teşekkürler memur bey. Allah razı olsun. Ben bunu alayım götüreyim. Dur anam sakın düşme Asya dur. Şunu da alayım. Heh, gel. Bak. Sağ olun memur bey. Allah ne muradınız varsa versin. Bunda acık sakarlık var da memur bey. Tutturamıyor zaten, uçağı kaçırıyor. Gel. Bak her şeyi çok güzel buranın. Yiyelim yemeğimizi gideceğiz diyorum ben sana. Otur şuraya bakayım.
Ne çorbasından bahsediyorsun? Kız direkte dans ediyor ya.
Günün çorbasını denemek ister miyiz?
İsteriz ya, ben istiyorum çorba.
Siz?
Ha, çorba mı var burada?
Var.
Ben salata alayım ya.
Salata.
Hı hı. Öküz gibi bakma, öküz gibi bakma. Oydun gözlerinde kıza, oydun böyle böyle baka baka.
Direğe bakıyorum ben.
Direkmiş.
Tamam işte kız direğin orada oynuyor. Bak mesela diyor ki bir direkte neler yapılabilir, bak neler yapıyor bak orada bak.
Uslu uslu dur burada, başımıza bir şey gelmesin sakın, anladın mı beni?
Tamam.
Bakma öyle.
Buyursunlar.
Hazırdaymış galiba salata.
Hazırdaydı.
Belli.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Şey, affedersin bir bakacağım mı bir? Heh. Ki şimdi bak. Senden bir şey rica edeceğim ben. Şunu al. Bu dans eden kızcağız var ya. Ona şey yapıver bunu hadi.
Kendiniz şey yapsanıza beyefendi.
Ben şey yapamam, utanırım ben, ayıp. Sen şey yapıver.
Tamam, ben şey yapayım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sapık? Ne o? Dansöz mü bu?
Yemek veriyor orada, görmüyor musun? Bak te yukarı kadar çıkıyor, aşağı kadar iniyor.
Ulan sapı.
Çok güzel kokuyor bu. İçine ne koymuşlar, ne güzel olmuş salata. Oh.
Oo, yuh artık. Öküz. Dana pis. Pis dana. Pis.
Ben çorbanın kokusuna oh diyorum. Çok güzel kokuyor.
Bu bir garip kokuyor ya.
Yok onun içinde et var, ondan güzel salata o.
Ne, et mi?
Beşir.
Ay böcek var burada. Böcek var burada. Vallahi böcek var içinde. Kıpır kıpır oynuyor böyle. Ben gidiyorum.
Ettir o.
Ben lavaboya gidiyorum.
Ya multivitaminli et bu.
Sonra da gidiyoruz.
Anlamıyor vitaminden. Bak şimdi.
Ne haber yakışıklı?
Bana mı diyorsun sen?
E burada senden başka yakışıklı mı var?
Haklısın, yok. Evet tabii. Şimdi bir şey mi yapacağız?
Ne mi yapacağız?
İşte hani anlarsın ya.
Neyi anlayayım?
Ya böyle hani barda tanışıyorlar da ondan sonra şey yapıyorlar ya, eve gidip fış fış.
<laughs> Sakin ol, sakin ol. Sen daha önce yoksa hiç fış fış yapmadın mı?
Yaptım. Ama yani senin benim da tombik tomuş ha.
Neler?
Mimitolar diyorum, güzelmiş, tombikto.
Tamam tamam. <laughs> Anladım anladım.
Tabii şimdi benim hiç erkek arkadaşım olmadığından dolayı hep etrafımda böyle taş gibi kızlar var. Tabii sen de maşallah taş gibisin. Tabii benim de hayatım hep böyle fış fıştan falan geçiyor yani. Ben ne yapayım şimdi, dayanamıyor kadınlar bana. Ben ne yapacağım orada? Hep fış fış, hep fış fış.
Hayırdır birader?
Hayır hayır. Sen bize şuradan iki tane elma suyu getir bakayım. Ağza iyi geliyor, diş etlerini falan temizliyor. Hadi bakalım çabuk.
Şimdi senin suyunu sıkarım. Ne yapıyorsun lan karıma?
Karı mı senin bu? Kocan senin bu be.
Kocam?
Kocasıyım tabii. Öldürürüm lan seni.
Hemen artistlik. Çorbanı beğendik diye burada artistlik yapıyorsun ha. Silah çıkartıyorsun. Ayıp değil mi? Mekanına geldik senin burada. İnsanlara örnek olman lazım. Ne yapıyorsun burada? Silah çekiyorsun bize.
Ay ne oldu kıza, ne oldu, öldü mü? Ay Can.
Ben bu yerel halk danslarına hep bayılıyorum. Kaç Asya. Koş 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 yürü. Geç çekil şuradan bakayım.
Ay.
Çöri hangi yoldan gideyim?
İstanbul istikametinde sağa
Geç soldan.
Hayır sağa gir diyor.
Solu görmeden diyor muhakkak gitmeyin buradan diyor. O anlama geliyor onu söylemesi.
Hayır sağa gir diyor. Girilmez tabelası var, görmüyor musun?
Ya sen Siri'den daha mı iyi bileceksin Asya?
Ters yöne giriyorsun ama şu anda.
Ters yöne girmedik, onlar ters gidiyorlar.
Sola. Sola. Allah'ın belası seni. Düz dur. Can arabalar üzerimize üzerimize geliyor. Ha, Can dikkat et. Can dikkat et, dikkat et Can. Aa!
Evet sayın dinleyiciler, trafik için bildirilen bir son dakika haberini paylaşıyorum. Üstü açık kırmızı bir araba İstanbul yolunda ters yönde ilerlemektedir.
Habercilik yapın be. Ne bir tanesi, hepsi ters yolda bunların, insanları kandırıyorsunuz burada.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çık hemen şu yoldan. Hemen bu yoldan çık.
O ne be?
Ya önüne bak Allah aşkına Can ya. Yoluna devam et hadi.
Süpermen bu.
He he Süpermen Can. Bak arkasından da Batman geliyor.
Giden bakalım, belki yardıma ihtiyacı vardır onun.
Ay yok bakma Allah aşkına, biz yolumuza bakalım. Ha girme ne olur girme diyorum, adam giriyor ya.
Ay. Allah Allah ya.
İmdat!
Aa.
İmdat!
Ay.
İmdat!
Mesut Bey.
Buyurun.
Hayırdır bu ne hal?
Ya hayırdır hayırdır gördüğünüz gibi. Allah Allah aşkına. Beni buradan bir indirin. Hikayeyi o şekilde anlatacağım size. Yani fikrim o yönde.
Ki koca arazide sen nasıl denk getirdin bu ağacı da tünelin tepesine be?
Ya arkadaşım ne olur beni buradan indir. Vallahi her şeyi anlatacağım inince ya.
Ki bir dakika ben önce bir selfie yapayım, internete koyacağım onu. Acık gülersek. Nasıl çıktın sen orayı be?
Ya kardeşim manyak mısın? Önce indir beni bir aşağıya. Mevzunun tamamını anlatacağım o git.
Bak lütfen şu espriyi yapmama da müsaade et. Sen bu şanstan var ya çölde mölde tek başına yürüyeyim falan deme. Hiç hayırlı olmaz senin için.
Maazallah kutup ayısı falan denk gelir.
Yani sıkıntı verir yani.
Pişmanlık yaratır tabii.
Hoş değil ama.
Yani.
Hoş değil. Hoş değil. Arkadaşlar benimle taşak geçmeniz bittiyse lütfen beni indirir misiniz aşağıya?
Sen ki orayı nasıl çıktın onu bir anlat bakayım be.
Ya nerede anlatayım? Burada mı anlatayım?
Anlat orada.
Anlatayım tamam. Şimdi biz Ankara'da çekimdeyiz şu anda.
Ne çekiyorsunuz?
Film çekiyoruz. Bir caz müzisyeninin hayatını çekiyoruz. Başrolde de ben oynuyorum.
Vay.
Ha. Adam hayatı boyunca paraşütle atlayıp saksafon çalmak istemiş.
Havada saksafon mu çalıyorsun sen?
Ya ben çalmıyorum, adam çalıyor. Zaten hayatı da açık hava konserlerinde saksafon çalarak geçmiş. Gökyüzünün akustiğinin daha güzel olduğuna inanıyor. E şimdi bende de var ya biraz müzisyenlik. Aldım saksafonu, verdim ağzıma, attım kendimi uçaktan aşağı. Açtım sonra paraşütü, momentumu yakaladım. Üflemeye başladım, üflemeye başladım. Allah'ım nasıl akıyor notalar, nasıl akıyor notalar. Kaptırmışım kendimi, uyumuşum.
Sonra?
İnmem gereken yerin birkaç şehir ötesine düştüm. Gözlerimi bir açtım, hop bu ağaç. Mevzu budur tamamen arkadaşlar. İndirin beni şimdi.
Sen saksafon mu çalıyorsun? Çalsından bir iki şarkı da dinleyeyim şurada he.
Ya hasta mısın sen? İndirsene beni aşağı.
Tamam. Hadi kesici bir şey bulalım da indirelim sizi değil mi? Kesici bir şey bulalım hadi.
Nereden keseceğiz onu be?
Taş yok mu taş?
Bak, ha.
Ha taş.
Ki burası çevre bunun. Sen
Ya mağara adamı mısın?
Keser mi ki o?
tut sen bunu.
Nasıl keseceksin?
Ben nasıl tutayım?
Tut bak şimdi. Ben buradan zıplayacağım, zıplayacağım, vuracağım ona.
Tamam hadi tutuyorum.
Tamam vurun. Hop.
Dur bir dakika.
Gel. Mesut abi ne yapıyorsun? Kızın üstüne düştün sen.